Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün ormanda bir gün geçireceğiz. Dallardan ve ağaçlardan bir ev yapmaya çalışacağız ve sonra ormanda yiyecek bulabilirsek ormandan besleneceğiz ama bulamazsak kendi getirdiğimiz şeyleri yiyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yerleşeceğimiz bölgeyi bulduk. Buraya geldik ve şuraya ev yapacağız. Ve şuraya da şöyle taşlarla yuva. Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. 1. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. 2. Bu videoyu beğenmek. 3. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Ortasına ateş yakacağız ve böceğe bak. Kırkayak mıydı bunun ismi? Gelsene bir. Bak zoomla da çek şunu.
Çiyan. Gözükmüyor.
Zoomla. Gözüküyor mu?
Evet.
Heh, aynen şurada. Çiyan. Ne o artık bilmiyorum. Bunun altında var mı acaba? Aa, bunun altında yavru var küçük.
Yavrusu var.
Burada yok. Bu arada önceden burada birisi ateş yakmış.
Evet. Nasıl?
Süper.
Evet.
İşte öyle yapacaktık zaten.
Ama işte arka tarafını nasıl kapatacağız? Arka tarafını nasıl kapatacağız?
Kanka palmiye <laughs> getirelim çarşıdan.
Bence aşağıdan çeken girişi buradan kapatan.
Hı?
Bak.
Şu böyle kapatacağız.
Evet arkadaşlar. Çadırın temelini attık. Şimdi çadırın üstünü kapatmak için biraz böyle çalı falan toplayacağız. Şu anda biz şeyden yerleştiğimiz yerden uzaklaştık. Ersin orada çadırın başında bekliyor. O da bir şeyler yapıyordu şu anda. Şunları şuraya koyak. Başka ne alalım?
Pati çekiyorum buraya.
Enes var yukarıda şeyler.
Aa, yukarı çıkalım aynen.
Gel yardım et bana.
Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olarak aramıza katılabilirsiniz ve emeğimizin karşılığını göstermek adına videoyu beğenip güzel yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum. Siz yaparsınız.
Yaparsın aşkım. Son çok gaza geldim.
Bu arada burada yangın mı olmuş acaba, ne olmuş? Bekle bekle.
Bunlar
Geç. Ben şuradan
Onlar.
o çok güzel ha.
Oğlum biz bunları götüremeyeceğiz yalnız ha.
Yo götürürüz.
Tamam düşüyorum.
Tamam yeter. Enes yeter yeter gel.
Yeter mi?
Yeter. Bakalım bundan bakma sen. Neden?
Bunu almayak değil mi?
Tamam. Gel gel. Enes ben getiriyorum sana, gel al gel.
Tamam.
İki parça var zaten.
Şuna bak ya. Onu da bana ver. Şu yerdekileri daha, şu küçük parçaları daha lazım ha. Onlar daha güzel.
Al bunu.
Ver onu.
Olmadı bir kere bir tur daha gelir gideriz.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada kurumuş ve köşelerdeki dalları falan alıyoruz. Bu videoda hiçbir canlıya ya da hiçbir canlıya yani zarar vermiyoruz. Ağaçlarımızdan falan hiçbir şey kesmiyoruz. Çürüyen dalları topluyoruz yani.
Gidiyoruz. Baraka yıkılmış. <laughs>
Ha, sen şunu da çekelim. Evet arkadaşlar, temeli bu şekilde. Şuralarını biraz daha kapatacağız.
Bunu.
Şurayı da biraz daha kapatacağız. Girişimiz gel Mustafa, girişimiz şuradan olacak.
Ama oradan kır.
Buraya kaç kişi sığar?
Getir oraya.
Mustafa. Ersin buraya kaç kişi sığar? Biz 3 kişi sığar mıyız buraya?
Sen sığarız hepimiz.
Ersin bak bu tarafı oraya geldi.
Aynen aslında 4 kişi de sığar kameramanla beraber.
Bak bu tarafı oraya geldi.
Bırak bırak.
Şimdi şu anda şeyimize göster.
Tamam abi bu tarafını kırar. Hayır.
Tamam.
O olmadı o.
Şimdi ne bak?
When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Evet arkadaşlar, şimdi meyve ya da yiyecek bir şey bulmaya çalışacağız. Bulamazsak yanımızda getirdiğimiz şeyleri yiyeceğiz. Ama bu videoya çok like gelirse yanımızda hiçbir şey getirmeden, su bile getirmeden hiçbir şey getirmeyeceğiz. Sadece kameramızı alacağız. Yanımıza bir bıçak alırız ve arkadaşlarımı alırız. O şekilde geleceğiz. Bu videoya çok like gelirse o dediğimi yapacağız bakalım. Ve şu anda sabah, bakalım akşam ne olacak. Akşam çok sıkıntılı olacak. Ve şu anda biz çok yüksekteyiz. Yani rakım kaçtır şu anda Mustafa?
1500 falan vardır.
1500 falan vardır aynen. Deniz seviyesinden bayağı bir yükseldik. Buralarda da hiçbir şey gözükmüyor.
Ve her yer çam ve zeytin ağacı. Hala bir şey bulamadık. Şimdi biraz şu yolu devam edeceğiz. Yoldan gideceğiz biraz da yukarı doğru. Belki çeşme bulabiliriz. Bilmiyorum artık. Çeşme bulursak kendi getirdiğimiz suyu içmeyiz. Oradan bulduğumuz suyu içeriz. İnşallah yiyebilecek bir şeyler buluruz. Ve şu anda meyve mevsimi değil, yani erik yok. Böğürtlen, böğürtlen bulabilirsek böğürtlen toplayalım Mustafa.
Tamam.
Sonra kızılcık.
Aynen.
Kızılcık yok, 2 hafta önce yok, 2 hafta diyorum. 2-3 ay önce vardı kızılcık. Kızılcık da yok. İncir.
Daire falan.
Aa, daire belki bulabiliriz aynen.
İlla bir çıkar bir şey ya.
İnşallah. Bu arada ses kalitesi biraz kötü olabilir çünkü kendi şeyimi takmadım mikrofon. O yüzden kameranın üstünden alıyoruz ses kalitesini, sesi yani. Yakın zamanda kamera üstü mikrofon da alacağım. Onu alınca ses kalitem biraz daha güzelleşecek. Bu arada hava sisli şu anda. Şöyle geldiğimiz yeri tekrardan gösterelim. Ama burada ne kadar gözüküyor? Çık şunun üstüne. Zoom'la. Şu an hava çok sisli olduğu için göremiyoruz ama şu anda çok yüksekteyiz. Oo, şurada karşıda bir şey var bak Mustafa gel. Mustafa bu şey arı kovanı mı ne galiba? Bak.
Evet.
Arı kovanı ama içinde arı yok. Atmışlar buraya.
Kullanıp atılmış bir zamanlar.
Aynen. Büyük bir ihtimal çürümüşüm, bir şeyler olmuş.
Evet, bir zamanlar.
Şurası nereye gidiyor acaba? Gidelim mi?
Girelim.
Oo, çit var orada. Oo, şuradan çek çek.
Yok. Oo.
Şu anda daha çok net gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kadar yüksekten geliyoruz. Tam deniz seviyesinin oradan başladık yürümeye. 3 arkadaşımızla buraya kadar geldik. Evet arkadaşlar, bayağı yukarı çıktık ama bir şey bulamadığımız için tekrardan geri döneceğiz. Yani biraz daha, belki biraz daha gezeriz kamerayı kapattıktan sonra. Bir şey bulamadığımız için kendi getirdiğimiz şeyleri yapacağız maalesef. Ama bu videoya çok like gelirse diğer çektiğimiz videoda hiçbir şey getirmeyeceğiz. Su bile getirmeyeceğiz. Ve ormandaki şeyleri kendimiz besleneceğiz. Yani ormandan besleneceğiz yani kısacası. Hadi geri dönelim ve kendi getirdiğimiz şeylerden bir şeyler yapalım, hadi gelin.
Bulamadık maalesef bir şey arkadaşlar. Hiç ağaç da yok ya. Yani hiç meyve ağacı falan da yok etrafta. Şimdi bizdekileri yerine nerede?
Aa, orada bir şey var kanka. Bak.
Nerede?
Kanka ben hemen bak.
Gördün? Aha. Mantar bulduk. Oha. Çok kötü kokuyor ha.
Hemen kokluyorsun sen de.
Çok kötü kokuyor. Arkadaşlar bu mantarın cinsini bilen varsa bir yorumlara yazsın bakalım. Bu mantar yeniliyor mu yenilmiyor mu? Yemeyiz değil mi? Çünkü belki zehirliyse bir şey olabilir.
Yani. Aynen.
Çok da kötü kokuyor. Bak bir koklayın arkadaşlar. Yiğit, mantar buldum. Yemeyeceğimiz için şuraya koyuyorum. Şuraya şu şekilde. Şöyle koyalım, burada kalsın. Bu arada yiyecek bulamadığımız için büyük bir ihtimal bulamayız diye yanımızda şöyle sosis getirdik, ekmek, su ve ayran getirdik.
Lan
Şimdi bunları yapacağız ve önce bir ateş yakacağız. Ateşin üstünde bunları yapacağız. Hadi ateş yakalım.
oğlum ya.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımda getirdiğim Survivor bilekliği ile ateş yakacağım.
Survivor.
Az.
Aha. Oo tamam, başladı.
Güzel.
Daha çok atmayın oğlum.
Tamam.
Tamam. O nasıl sis oluyor? Şimdi etrafındaki şeyleri alın.
Duman yapması kötü ya. Bunları kenara. Bak dikkat, alttan alttan kaçak vermesin.
Tamam, dikkat edin bak.
Açın siz.
Yangın çıkmasın. Çomakları göstersenize.
Tamam elleme elleme artık elleme.
Tamam sen dur.
Oğlum niye söndürdün?
Sönmedi oğlum o. Sakin olun.
Abiniz işi biliyor ya. Dur dur kozalak koyma, kozalak koyma.
Tamam tutuşsun tutuşsun salak.
Bunlar yansın mı?
Koy üstüne tutuşsun.
Şunları koy. O küçükleri koy, küçükleri küçükleri. Küçükleri koy. Tamam bunlar yanacak zaten daha.
Oğlum bir tane kozalak koyun.
Bekle bekle biraz daha tutsun bu. Şimdi sizin çobaklar nerede? Şey yapacağız, sosisleri pişireceğiz.
Yiğit onlar buradaydı karış.
Büyük çomaklar buradaydı. Ha bunlar.
Ay bunlar değil.
Oğlum öyle değil lan, uzun olacak oğlum, bayağı uzun olacak.
Tamam ben hallettim onları da oğlum. Yiğit kırmışsın ya. Basmışsın üstüne.
Bunlar aha burada var ya.
Aa bak bunun gibi de hepsi.
Hayır oğlum burada var ya işte. Bak.
Oğlum bunun gibi de hepsi.
Tam saniyede buldum işte.
Enes bekle, böyle büyük parça açacağız şimdi kanka.
Yeter yeter.
Üfle.
Çok sağa gitti.
Üfleyiver.
Dur dur o tutuşuyor. Şimdi şeyi koy.
Tamam şunu bırakın abi. 5 dakika bir tutuşu.
Oğlum bir bunları yapalım bak, gel bir bunları koyalım. Şuradaki şeyleri toplasanıza şunları. Şimdi şişleri dizelim böyle bir. Uzun yapın ha. Tanesine 3-4 tane koyalım. Şu ateş biraz yansın. Biz de o zamana kadar şunları yapalım.
Benim ateşim çıktı galiba. Bak nasıl? Açılın abi.
Arkadaşlar şu an dağdayız. Çok bayağı yükseğe çıktık. Hani bir şey yok. Yollar zor. Çok yorulduk. Yaklaşık 4 saat yürüdük. En sonunda düzgün bir yer bulmaya çalıştık. Bulduk. Yani olmasa da yine bir ev yaptık. İşte şimdi ateş yaktık. Bir şeyler getirdiğimiz şeyleri yapmaya çalışacağız. Ne kadar olursa artık. Yani zor. En sonunda da beğenmeyi unutmayın. Arı girdi sosin. <laughs>
Arkadaşlar ormana geldik bugün. İki suyumuz vardı. Birini yolda gelirken bitirdik. Yürümemiz zaten 3-4 saat sürdü. Şu anda bir suyumuz daha duruyor. Akşamüstü oldu, saat 5.30-6 şu an. Şimdi ateşimiz yanıyor. Yemeğimizi yapacağız şimdi. Izgara. Sonra onları yiyeceğiz. Bu gece buradayız işte.
Başladım.
Evet arkadaşlar, bugün ormana geldik. Ormanda hayat çok zor. Bugün bakalım geceyi nasıl geçireceğiz. Çok zor video olacak. Ve şu anda 2 tane su getirmiştik. Bir tanesi kaldı. Bir bakalım geceyi bu suyla atlatabilecek miyiz? Şu anda 4 kişiyiz kameraman dahil. Ve 1,5 litre suyumuz kaldı. Yolda 3 saat yol yürüdük zaten. O yolda 1 litresi gitti. 1,5 litre yani biz 2 tane su almıştık. 3 litre, 1,5 litresi gitti. Ormanda yaşamak çok zor. Evet arkadaşlar, şu anda sosislerimiz pişiyor. Onlar pişince şöyle ekmeğimizin arasına koyup yiyeceğiz. Ve sonra biraz suyumuzdan içeriz ve ayranımız var. Ayrandan içeriz. Sonra çadırın içine gireriz. Biraz çadırda dururuz. Sonra bakalım gece olunca bakalım ne yapacağız. Şimdi biraz bunlar pişsin. Şimdi pişince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, pişirdik. Pişirdiğimiz sosisler burada. Şimdi hepsini içine koyacağız.
Şimdi gelin hatta hep beraber yiyelim. Kameraman sen de gel. Şimdi yerken de birazcık çekeriz.
Kes.
Sonra bakalım ne yaparız sonra. Çadır.
Yattığımız yeri düzenleriz.
Aynen biraz yattığımız yeri düzenleriz. Sonra oraya yatarız, bir şey otururuz, bakalım ne yaparız orada. Hadi gelin kola şeyleri koyun, kola diyorum. Ayranı koy.
Tut hepsini çalkalayacağız şimdi.
Dur bir şunları ekmek arasını yapalım.
Ayranımız bu şekilde şöyle. Belki görünmüyordur, kadrajda yoktur.
Dur ben şunları bir çalkalayayım, ayranları koyayım. Sonra buraya hemen koyarız.
Ben şimdi şeyleri hazırlıyorum size.
Ayranları.
Su değil, ilk ayran koy, bir şey olmaz.
Tamam oğlum, şu işlem temizlemiyor.
Niye?
Kişi başı 4 tane yeter mi? Yok lan 5
Yeter.
Siktir yesin yeter.
tane koy.
4 yeter aga.
4 yeter, tamam.
4 kişiyiz, 20 tane, 16 tane.
En üstteki bir saniye.
Şöyle 4.
En alttaki benim o.
Şöyle senin birinizin, bu benim.
Al Ersin. Benim ayran.
Evet arkadaşlar, kameramızın şarjı bitti. Telefona geçtik. Biraz kalite düşmüş olabilir. Ayranları koy bakayım. Tamam. Mustafa senin ayranını şuraya koyuyorum. Yüksek devrildi. Ellerim ayran oldu ya. Al bunu, bunu da koy. Tamam yeter. Bu benimkisi. Benimkini şöyle koyayım.
Tamam senin. Mustafa'nın gözü
Şöyle koyayım.
Çalkaladın mı?
Bunlar aslında biraz daha pişecekti de olsun.
4 tane mi koyuyorsun?
Al. Mustafa sana da hazırladım bak ben.
Bıçağını versin.
Hı? Bıçağı attım ya şuraya. Bunlar daha ısınmamışlar biraz daha.
Tam böyle.
Arkadaşlar bu aldıklarımızın hepsini 20 liraya aldık. Kişi başı yani 5 liraya denk geldi. Ve bu videoya çok like gelirse, yani kaç like gelirse, hadi 1000 olsun. 1000 like gelirse, bu videoya 1000 like gelirse yanımıza hiçbir şey getirmeyeceğiz. Su getirmeyeceğiz, ayran mesela, bir sosis getirdik, ekmek getirdik, hiçbir şey getirmeyeceğiz. Tek kamera getireceğiz. Yanımıza bir bıçak getiririz. Ve üçümüz yani kamerayla birlikte, kameramanla birlikte dördümüz buraya geleceğiz. Yani buraya geliriz belki. Başka bir yere gideriz. Orada bir gün geçireceğiz. Yani şu anki olduğu gibi ama yanımıza hiçbir şey getirmeyeceğiz. Bu videoya 1000 like gelirse dediğimi yapacağız. Şimdi yemeğimiz bittikten sonra şurada evimizin içine gireceğiz. Orada dururuz işte. Sonra biraz dışarı çıkarız, gezeriz şöyle. Etrafta bakarız. Belki yiyecek bir şeyler bulabiliriz. Sonra içeride yatarız bakalım. Geceyi burada geçireceğiz. Nasıl olacak acaba? Oğlum inşallah bir şey gelmez değil mi? Gelir mi? Domuz falan inşallah gelmez. Gelirse yanımızda hiçbir şey yok. Şöyle küçücük bir bıçak var. Küçük. Yani yanımıza öyle bir şey almadık. Kendimizi savunabileceğimiz tek bir tane bıçak var.
Kesiyorum.
Evimizin karşılığını göstermek adına bu videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi bitirdik. Saat 12'de yola çıktık. Saat şu anda 6.
Vermişler var dört bir sürü.
Burada 3, 3,5-4 saat yol sürdü. Tam da emin değilim. 3 saat, 3 saattir falan buradayız. Şimdi yemeklerimizi yedik. Şimdi çadırda biraz duracağız. Yani biraz şurada oturacağız olduğumuz yerde. Şimdi birazdan da çadıra gireceğiz bir yarım saat, bir saat sonra. Sonra çadırın içinde biraz bir çadırın içine ayarlayacağız. Biraz daha güzel yapacağız. Yani şurada taşlar var. Taşları temizleyeceğiz. Sonra biraz dışarıda gezeceğiz. Belki yiyebilecek bir şeyler daha bulabiliriz. Ve suyumuz bitmek üzere.
Doymadık.
Şöyle gösterelim. Suyumuz şu kadar bir şey kaldı ve ben daha içmedim arkadaşlarım. İşte ben de şu...
Akşam ola hayır ola.
Aynen.
Yapma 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 yapma.
Oha lan, sağlama.
Yapma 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 yapma
Sağlama. Sağlama.
Oğlum yapma.
yapma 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 yapma.
Yapma oğlum.
O mantara bak amına koyayım.
Burada mira.
Çık hadi.
Oh.
<laughs> Oğlum ne güzel içersin. Gir gir gir.
Dikkat et Batu. Aa.
Bu arada evimizin içinde yalıtım vardır yani hem depreme karşı dayanıklıdır bu arada. Enerji, su, hepsi tasarruflu yani.
Güneş.
İçeride şu taraftaki buzdolaplarımız da çok yani kalitelidir. Şimdi evimize girelim.
Böyle lava.
Ve lavabomuz da toprağın içindedir ya. İçerisini gördüğünüz gibi kamera <laughs> içerisi böyle şöyle. Bu arada yatarsak üçümüz de iki kişi yatabilir, üç kişi yatabilir mi? Yatar değil mi? Üç kişi yatar ama kameraman dışarıda kalır artık.
<laughs> Onu da domuzlara yemedi biz.
Bu arada arkadaşlar bu evimiz depreme karşı dayanıklı, şu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Aa! Aa! Yapma.
Depreme karşı dayanıklı.
<laughs> Yapma yapma oğlum.
Gördüğünüz gibi depreme karşı dayanıklı bir şey olmaz.
Sakatlanacağız. Oğlum mal yıkma şimdi şey olacak.
Hayır ya, dayanıklı bu evimiz, yıkılmaz. Arkadaşlar biraz da dışarıda gezeceğiz. <laughs>
Camdan kaçtı.
Olmayan kapısından çıktı.
Camdan kaçtı arkadaşlar. Demirli de elimde kaldı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maalesef geceyi burada geçiremeyeceğiz çünkü kısa koluyla geldik. Üstümüze de bir şey almadık ve hava soğumaya başladı ve çadırımızı bir daha sefer geldiğimizde yani evimizi daha güzel bir şekilde yapacağız. Çünkü iki kişi, en fazla 2-3 kişi yatabilirdi. Kameraman yatamazdı içeride.
O yüzden ve akşam çok soğuk olduğu için bugün yani burada kalamayacağız. Şimdi eve gideceğiz. Bu videoya 1000 like gelirse hiçbir şey getirmeden bir gün geçireceğiz ve geceyi de geçireceğiz. Maalesef bugün geçiremedik. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve abone olanlar yanındaki abone ol tuşunun yanındaki bildirimleri açarsa çok güzel olur.
Hoşçakalın.
Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye bye.
Didn't even get to cross.